Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survival oynayacağız. Bu birinci bölüm. Mod da minyon modu. Minyon ne işe yarıyor? Minyon bizi koruyor ve de verdiğimiz eşyalar sayesinde bize ne diyeyim, item getiriyor, item getiriyor bize. Her şeyle ilgili mesela. Ben size göstereyim. Ama hepsi şey olmalı, iron olmalı. Hep demir olmalı. Bu sadece bu 5 işe yarıyor. Bu iron itemlerle onlara versek mesela çapa ile ilgili bize çapa versek bize sebze getiriyor. Kazma versek bize maden getiriyor. Kılıç versek bize et getiriyor. Öyle mesela. Şimdi biz şu an minyonu aldık. Minyonu beslemek için de havuç yerine geçmiş muzu aldık. İki tane. Birine kardeşim Ali'ye verecek. O da benimle. Ona vereceğim. Ama bu itemları almayacağım. Bunları kendimiz oluşturacağız. Öyle daha öyle onları alsak daha kolay oluyor. Şimdi böyle yapalım. Onları kendimiz madenlerde buluruz itemları. Şimdi başlayalım. Kameramı düzeltip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ali, sen chest'i boşalt. Arkadaşlar evde bir tane yapacağım minyonu. Şu an burada ayak bağı olur bize. Şu an onunla hiç uğraşmayalım. Ay şu an sende iki tane ateş var. Oğlum bak, ikisini bana versene. Sopa benim olsun. Şu iki tanesi benim olsun. Tamam, diğerleri sen al hepsini. Şöyle düzeltelim. Tamam. Ay şu bir tane muzu sen al, 64'lük. Attım. Al. Bir de o iki tane minyon al sen. Dur tamam. 28, 30, 31. Ya. Deli olacağım bak. Tamam. Al şunu. Bekle. Al. Şimdi elimizde o iki tane minyon var. Şu onları oluşturma, bekle. Chest'in içi boş mu? Tamam. Şimdi nereye gidelim? Sen ilk önce bu ağacı kırsana Ali. Ali'nin de sesi gelebilir çünkü yanımda. Topla hepsini, topla. Burada mı yapsak ya? Kumdan alalım biraz, cam yaparız. Şöyle, 4 tane yeter mi? Yeter mi?
5-6 tane var.
Tamam. 8 tane yapalım, simetri olsun herhalde. Tamam, 8 yeter. Şimdi hepsi ağaçlık. Nereye gidelim?
Suyu geçelim mi?
Bir dakika bekle, bir dakika.
Şu dağın arkasına mı gitsek bir?
Bilmem.
Gel gel. Şu tavuğu öldür. Tavuğu ben bileyim. Baltayı şeyin envanterine koy. Gel. Öl. Lan. Gel işte gel. Tamam. Burada tavuk çok. Neredesin?
Şurada.
Gel beni takip et.
Evet.
Açık alan sadece burası mı var? Nasıl bir harita ya? Şansımız yok. Şimdi şu dağın arkasına mı gitsek? Ben şu dağın arkasına gideceğim. Sen de gel. Böyle burada olmaz. Bu yol çıkmaz buraya. Neredesin? Gelsene. Tamamdır. Benim yaptığım yoldan gel. Burada da ağaç var. Ne yapacağız? Burada olmaz. Gel buradan, gel buradan. Buradan gidelim. Dur, maden mi ora? Ali kömür gel. Ali.
Ne oldu?
Gel gel.
Dur bakayım. Var.
Topla topla. Bende var mı? Kazma yok.
Vereyim mi?
Bana sen ver. Şey ver. Odun ver, odun.
Bir dakika.
Odunlar ver. 4 5. Odun ver, odun odun odun.
Şunu bir kırayım.
Bu madende mi yaşasak? Sence?
Zor olur.
Bekle. Neden zor olacakmış?
Şuradaki tahtaları da al.
Ya bence burada yaşayalım. Bir şu anlık.
Tamam.
Gidip çatı mat yapmaya gerek yok şu an sonuçta. Şimdi burayı kapatalım. Meşale yapacağım. 4 tane. Gerekli olur. Crafting table'ı da yaptım. Hatta dur meşale biraz koyalım şuraya, aydınlatalım buraları. Acaba buradan çıkış varmış. Şu an o çıkış, burası bizim evimiz şu an, tamam mı?
Tamam.
Çünkü üç tarafı kaplı, hiç yorulmayız. Şimdi ben evi yapmaya başlayacağım. Evi neyden yapsak? Taştan mı yapsak?
Ya Taştan yok. Fark
Dur bir dakika, dur dur bekle bir dakika. Ali bana taş ver.
Taş.
Bana taş.
Bir bakayım, taş yok.
Taş Taş kır bana ver.
Tahta var.
Taşı kır bana ver.
Al tahta.
Aa, yiyor. Alttan kırma ha. Şu yanları kır. Yan yan.
Bunları.
Onlar değil lan. Ne şu ikisini de kır bana ver. Çok derine gittin. Çık gel.
Şunu da kır.
Nasıl geleceksin? Lan başıma belasın. Çık çık.
Dur şurada.
Tamam gel. Bana taşları ver.
Şuradakilerini de koyayım.
Onlar taş değil.
Taş.
Andezit. Sen ver ne ver, taş ver taş. Verdin mi? 5 tane. Şimdi bir tane taş kazma yapalım.
Çıkış buldum.
Bekle, çıkış var zaten. Bir tane taş kazma yaptım. Diğerlerine de gerek yok bence.
Al bir sopa bana da bir tane.
İyi bekle. Sana bir tane tahta kazma yaptım.
Dört sopa var. Yok, sen bana taştan ver. Al, dört tane sopam var.
Ver ver. Başıma belasın. Şu chest'i de buraya bir koyalım.
Şurada.
Bir dakika. Şu andezini chest'i koy. Bu boşların hepsini buraya boşalt. Şu gerekli.
Tamam. Şurada.
Kömürdür, ışık gerekli. Minyon içine koy. Muzların da içine koy. Koy.
Burada.
Koy hepsini. Taş kalsın. Harita koy. Tamam. Tamam, sopayı ver. Bekle. Hatta
64 tane.
al, aldık. Bir dakika dur. Çık. Şimdi al bir taş kazma. Dur. Al. Arkanda. Tamam. Ben burayı bir aydınlatayım. Tamam, buraya şunu kır. Şunu kır bir. Ali. Şimdi buradaki boş taşların hepsini kır. Ya dur ben taş kırayım. Kır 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 kır.
Tamam.
Bir dakika. Buradaki ışığı kim aldı? Ben buraya ışık koymadım ben. Tamam. Abi orada kömür varmış Ali. Kömür. Kömür al. Neyse dur. Ali, andezitleri bana versene bir.
Bende yok, belki şurada.
Chest'te olmalı.
Var, gel al.
Ver onlar bana, o boşları, çıkışı kapatalım.
Şurada chest'in önünde.
Tamam.
Zaten işimize yaramıyor.
Kömür kömür kömür.
Tamam dur. Tamam, çıkış kapandı. Burayı düzeltelim Ali. Ona o kömürü kır. Buranın üstünü kapatacağım. Yürüyemiyoruz lan. Şimdi biraz daha taş kıralım. Arkadaşlar belki ikinci bölümde ev yapacağız. Çünkü birinci bölümde hemen ev yapsak olmaz ki. Zaten işimiz çok. Dur.
10 kömür var, vereyim mi?
O ses nereden geliyor?
Ben bir bakayım.
O ne lan? Tamam neyse, bizim yanımızda hiç sıkıntı yok.
Çıkış kapalı.
Kış olmalar, akşam oldu ya. Gel evi kapatalım. Gidelim. Dur, bende 20 taş var. Taş topla, taş.
Taş mı?
Taş topla. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ali.
Hı.
Ali oradan çık. Bu sese doydan yatağımız yok ki. Şu kadar yeter bize yer. O ışığı alalım. O ışık önemli. Evin içini aydınlatırız. Ona. Buradan geliyor mu aslında ses? Ali çık Ali Ali. Dur. Oradaki ışığı almam lazım. Ya. Al şunu aldım. Şimdi etrafı kapatalım. Başımıza bela alacağız. Aydınlat şurayı ya.
Örümcek gelebilir yok ya.
Yo yo. Tamam bu ön tamam. Oraya aslında oraya kapı koyacağız. Tamam.
Şimdi
Taş kalmadı lan. Son bir taş. Bir dakika sen bir taş bulsana.
şu
Hatta kuş ağacından olsun diye. Ver şunu. Ali Ali.
andezit ne ya?
12.
Andezit lazım mı?
Yo bekle dur. Ali sen bu taşı kır. Bekle. Taşı kıralım. Bekle bekle. Tamam oldu gel. Gel evin içine gel. Gel. Gel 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 gel. Tamam oldu.
Kapıyı nereden buldun?
Kapı yaptım.
Ev güzel oldu ha. Ev denirse tabi. Mağara. Şuraya bir tane koy.
Bir andezit alak.
Hadi Allah aşkına andezit deme. Söylemeyi bilmiyorsun. İndizit değil. Andezit. Tamam, her yeri aydınlattık. Tamam. Şimdi Ali. Bizde neler var?
Neler var?
Hepsini chest'e koysana.
Şimdi
Arkadaşlar bir de minyon zombi domuz adam olduğu için şey yapamıyoruz. Bunu ne nasıl diyeyim? Canlandırdık mı akşam yatamıyoruz. Çünkü zombi domuz adam yerine geçmiş. O kötü işte, bunu uzak bir yerde bunu ev yapacağım buna ben minyona. Onu oraya hapsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir de bu minyonların kötüsü var. Mor yumurta var, onu almadım. Sarılar kötüler savaşıyor, bir de bizi de vuruyorlar. Şimdi tahta.
Ama sarılar daha güçlü.
Sarılar daha güçlü. Şimdi 6 tane miydi chest için? Yok bekle. Chest yapalım, chest. Bu bize yetmeyecek, tamam. Şimdi İnşallah demir buluruz Ali. Demir bizim için gerekli. Tamam. Şimdi aç mısın Ali?
Bakayım. Top.
Tamam. Şimdi gerekli, şimdi kazma benim galiba. Minyon da benim. Kendi minyonunu bir de muzunu al. Bu niye böyle dağınık ya? Şöyle. Hı, tamam. Bekle Ali. Tamam. Şimdi bize ocak lazım. Taş var mı bize? Şurayı biraz kıralım. Ben burayı kıracağım. Yetmez mi?
Bilmiyorum.
Burayı genişletelim böyle bir tık. Hem taş da kazanmış oluruz. Tamam, bir tık daha genişletelim. Tamam. Onları geri almamız lazım ama neyse şimdi yaparız. Şimdi bir tık geri zekalı. Dur bir. Ocağı buraya koyalım. Şunu kıralım. Arkadaşlar bu sadece bir günlük ya da iki günlük burada, bu evde burada kalacağız. Yani devamlı olarak burada değiliz. Şimdi biraz toplayalım. Hadi. Şimdi Ali ya da sen karışma dur.
Bu sesi de kıralım. Şimdi chestleri al. Koy buraya. Diğer şey boşaltacağım. Zaten burada kalsak bile yatamayız ki. Her yerde canavar sesleri geliyor. Yapsak yatakları boşuna yaparız.
Sabah olmuş mu?
Yo, bence olmamış. Şimdi bütün boşları koyup tamam. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. 16 dakika oldu. Bu birinci bölümdü. İkinci bölüm bugün de çekeceğiz. Bugün yükleyeceğiz ikincisini de. Görüşmek üzere. Bay bay.